Bugünkü masalımızın adı Huysuz Melis. Karakterlerimizin adı Ahmet Dayı, Mehmet Dayı, Melis'in annesi Ayşe Hanım, Melis'in babası Salih Bey, Melis ve ablası Özlem. Melis sekiz yaşında bir kızdır. Gözleri bozuk olduğu için gözlük takıyordur ve on üç yaşına kadar da takmak zorundadır. Bir gün ailecek akşam yemeği yemeye başlamışlar. Sofrayı hazırlayıp yemeğe oturmaya hazırlanıyorlarmış. Sofrada yemeklerini yerken birden Melis gözlüğümü sevmiyorum diye bağırmaya başlamış.
Başla.
Ya ben gözlüğümü beğenmiyorum. Pembe rengi çok kötü ya.
Daha sonra babası da şöyle demiş.
Ya kızım, bu pembe rengi sen seçtin. Ben bu gözlüğü, bak yirmi tane gözlüğün arasından bunu sen seçtin. Biz sana karışmadık ki. Neden böyle yapıyorsun?
Ya ama ben bunu beğenmiyorum. Bu iğrenç renk. Iıı.
Melis,
Nesini beğeniyorsunuz? Aa!
Uf.
Melis her yemekte bağırıp ağladığı için artık anne ve babası yemek yerken çok mutsuzlardır.
Ne yapacağız kadın ya? Bilmiyorum, bilmiyorum. Ne yapacağız bilmiyorum ya. Nasıl gidecek bu çocuğu, ne yapacağız bilmiyorum ya.
Ablası şöyle demiş. Melis, neden anne ve babamı üzüyorsun? Bu gözlüğü sen seçtin.
Ama çok kötü, ne yapayım? <laughs> Ablacığım.
Ve daha sonra gözlüğünü fırlatıp atmış.
Hiç beğenmiyorum ya.
Ya yavrum neden öyle yapıyorsun ya? Ona bir dünya para verdim. Neden öyle yapıyorsun? Neden? Ya sen ne zaman anlayışlı bir kız olacaksın kızım? Biz bıktık ya bu tür davranışlardan.
Melis'in annesi ise ama kızım bu gözlüğü sen seçtin. Artık takmak zorundasın. Sürekli karar değiştirip durulmaz demiş.
Ama niye takayım? Beğenmiyorum artık. Anlamıyor mu beni?
Demiş. Baba, babası ise kızım manyak mısın demeye başlamış.
Kızım manyak mısın demeye başladığım sırada.
Artık Melis'e utanması gerektiğini söylemiş.
Ya artık senin utanman gerekiyor. Bak kızım, e, sen kocaman bir kız oldun. Ayıp ya. Yani e, dörde gittiğin zamanlarda, şu anda ikiye gidiyorsun. Bunları yapıyorsun. Dörde gittiğin günler var ya, utanacaksın, utanacaksın.
Gidiyor, gidiyor.
Üçe gidiyorsun değil mi sen? Doğru. Allah Allah, iyice kötüleşti ya. Ne yapacağız bilmiyorum ya. Uf uf. Ben bundan sonra eğer böyle yaparsan bu eve gelmeyeceğim.
Melis.
Bundan sonra iş yerindeki kendi yatağımda yatacağım ve bu eve de gelmeyeceğim. Göreceksin kızım.
Melis de ben utanmam diye bağırıp bağırmaya başlamış.
E siz de neresinde tutuyorsunuz? Allah.
Melis her gün bu lafları edip duruyormuş. Her gün eski şeyleri konuşuyormuş. Tarihleri söyleyip neden o gün şöyle yaptınız, neden o gün böyle yaptınız deyip duruyormuş.
Niye beni yirmi yedi Mart'ta bana kızdınız?
Al.
Niye bana bir Temmuz'da vurdunuz? Neden vurdun bana bir Temmuz'da? Neden vurdun? Neden vurdunuz bana bir Temmuz'da? Neden?
Melis'in bu bağırmalarından komşular rahatsız oluyormuş ve anne ile babasının ona zarar verdiğini zannediyorlarmış.
Aa.
Allah Allah, Allah Allah. Ne yapacağız bilmiyorum ya. Ben inan ki şaşırdım ya. Allah Allah. Bütün artık sokağa çıkmaktan utanıyorum ben bu Melis'in yüzünden ya.
Annesi, kızım bu tarihleri ezberleyeceğine git de derslerini ezberle demiş.
Ben tembelliği seviyorum. Sen neresini seviyorsun çalışkanlığın? Aa.
Bir gün dayısı Mehmet ona sınavdan kaç aldın diye sormuş.
<laughs> Diye gelmiş. <laughs> Kaç aldın sınavdan?
Mehmet!
Ha? Sınavdan kaç aldın kız Melis?
elli.
elli mi? O ne? Çok kötü. Oo, iğrenç. Oo, oo, oo. Oradan baksana bir e, şey
Mehmet ne yapıyorsun? Ne oldu? Kaç almış Aylin?
elli almış, şuna bak.
Diye, diye karısı
Uy.
Aa, çok güzel.
sonbahar sormuş. Sonra bir gün Ahmet dayısı gelmiş ve onu sınavdan kaç aldığını sormuş.
<laughs>
Kaç aldın?
yirmi.
Çok güzel. Sıfırdan iyidir. Salla gitsin, salla gitsin.
Demiş ve rakısını içmeye devam etmiş. O yüzden Melis Ahmet dayısını daha çok seviyormuş. Aynı zamanda Melis sürekli neden ışığı açık bıraktınız diye bağırıp duruyormuş. Çok huysuz bir kızmış.
Ya, ya ışığı niye açık bırakıyorsunuz? Işık kapatılır. Aa, aa.
Aynı zamanda sabahları kalktığında da hep bağırarak uyanırmış. Ablası onu güzelce uyandırmaya gelirmiş. Melis hadi uyan bakalım canım.
Ya.
Melis de böyle bağırır, bazen de vururmuş.
Babası gelirmiş ve babası onu öperek uyandırmaya
Ve babası da uyandırmaya gider.
La.
çalışırken
Maalesef ona da bağırırmış. Ve Melis sabah uyandığı zaman hiç günaydın bile demezmiş kimseye.
Unutulmuş.
Unuturmuş ve bütün kabalıkları kendisi yaptığı halde bana kibar olacaksınız yoksa sizin ağzınızı koparırım diye bağırırmış.
söyle söyle.
Sizin ağzınızı koparırım. Bana kibar olun. O günler dövmeseydiniz. Aa.
Annesi tembel olan Ahmet dayısını ararmış ve dermiş ki Ahmet beni buradan al, dayanamıyorum dermiş.
Öyle mi? Akşam iki tane bira alıp geliyorum, tamam.
Ve birlikte giderlermiş.
Babası ise artık iş yerinde uyuyacağını, orada bir ranza alacağını ve müdürüm dediği bir arkadaşıyla orada yatacağını söylermiş.
Müdürüm, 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 müdürüm. Seninle birlikte yatmak istiyorum müdürüm, müdürüm.
Ve babası da artık bıkmış. Melis,
Müdürüm müdürüm.
Melis hiçbir işini, hiçbir işini kendi yapmaz. Hep başkalarına yaptırırmış. Örneğin tuvalete gittiğinde ıslak mendil bitermiş ama bunu anneciğim babacığım ıslak mendil bitti getirir misiniz demek yerine çığlıklar atarak söylermiş.
Ya la ya.
Aman Allah'ım, neler oluyor acaba, bu sesler de ne evdeki?
Ne oldu?
Aylin ne oldu, bir şey mi oldu?
Kızım, ne oldu kızım?
Aylin ne oldu?
Ne oldu? Ne oldu?
Melis!
Ne oldu? Ne oldu?
Melis ne oldu, bir şey mi oldu?
Islak mendil getirin.
Islak... Ya kızım eşşoğlu
Islak mendil getirin.
Yani of!
eşeğin çocuğu ıslak mendil getirin desene ya.
Of Melis, of!
Ben de bir şey oldu sandım ya.
Ben de bir şey oldu zannettim. Niye öyle bağırıp duruyor?
Ya bu çocuğu ne yapacağız kadın ya?
Bir gün babası Melis'in sevmediği gözlüğünü saklamış ve ona yerinin nerede olduğunu söylememiş.
Sana ben yapacağımı biliyorum eşşoğlu eşeğin çocuğu. Bıktım bu gözlükten. Bu gözlüğü en iyisi saklayayım.
Ve gözlüğünü saklamış.
Şşt, nereye sakladın?
Melis.
Nereye sakladın? Çabuk söyle.
Saklamadım kızım, onu götürüp verdim.
Melis de ya fotoğraflardan görüp sonra beğenirsem diye ağlayıp bağırmaya başlamış.
<laughs> Ya beğenirsem?
Sonra bir de komşularının to- küçük torunu olan Hiko diye bir kız varmış.
Kızım bu gözlük konusu kapandı değil mi?
Hiko,
Kapandı mı gözlük konusu?
Kapattım. Böyle mi kapatacağım? Bak. Böyle pıs diye kapalı mı duracak? Böyle açık duracak içine.
Komşularının torunu olan Hiko adlı küçük kız bir gün eve gelmiş ve babası onu dans ederken videoya çekmiş. Ama keşke çekmeseydim dedirtecek kadar Melis bunu tam bir yıl boyunca bağırarak söylemiş. Hiko'yu ikiye bölün diye bağırıp duruyormuş.
Kızım manyak mısın? Ben nasıl böleyim ya? Allah Allah. Böyle saçmalık mı olur ya?
Hiko'yu ikiye bölün.
Anneannesi istedi ya.
Hiko'yu kemiklerini kırın. Onu ikiye bölün. Tamam mı? Niye çektiniz videoyu? Bir daha sakın çekemeyeceksiniz.
Uf. Of.
Çekmeseydiniz ne yapayım ben?
Elinizi koparacağım.
Of.
Sizi onu ikiye bölün.
Of.
Onu kemiklerini kırın.
Of. Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum.
Aynı zamanda aynı zamanda Melis susadığında su getirir misiniz demek yerine susadım diye bağırırmış.
Dayanamıyorum.
Susadım. Susadım.
Daha sonra biz ona kibarca söyler misin Melis, o zaman getiririm dediğimizde o zaman neden Hiko'ya getirdiniz
Ne Hiko'yu getirdiniz?
diye bağırmaya başlarmış.
O su getir dedi. Su getir. Ben o, o su getir dedi. Kabaca söyledi. Onu getirdiniz. Bana niye getirmiyorsunuz?
Ya kızım, kızım bak bu evde kaba olan birisi varsa o da sensin. Sadece ve sadece sensin. Lütfen kaba olma. Sen de gelip bize ne diyorsun?
Bana kibar davranacaksınız. Söyle bakayım hadi. Neymiş? Bana kibar davranacak.
Asıl siz bana kaba davranıyorsunuz. Aa.
Melis hiçbir iyilikten anlamaz ama yine de bana iyilik ya yaramaz diyormuş. Beni niye o günler sevdiniz deyip duruyormuş. Artık ailesi sevelim mi sevmeyelim mi ne yapalım deyip düşünüp duruyorlarmış. Komşuları bile ne yapacağını bilmiyormuş. Bütün komşular kış gelsin diye dua ediyorlarmış. Ama Melis bu sefer de hava niye soğuk diye ağlamaya başlıyormuş.
Havalar ısınsın artık. Isınmıyor ya. Aa, evet.
Yani Melis sürekli ağlamaya, ağlayıp
Hava ısınsın. Onu ısınsın. Ben artık yaz mevsimini özledim.
ağlayıp bağırmak için sürekli bir sebebi varmış.
Allah Allah. Ya kızım biz ne yapabiliriz? Biz hava durumunu biz mi ayarlıyoruz? Allah'ım ya Rabbim öldük ya.
İşte Melis böyle bir kızmış. Bir gün, bir gün bir gece Melis sabaha kadar yatağında uzanıp yaptıklarını düşünmeye başlamış. Bunları düşünmüş ve neden bu kadar kötü davrandığını ve neden insanları üzüp durduğunu düşünmüş. Saatlerce sabaha kadar bunu düşünmüş. Ama yaptıklarına hiçbir anlam verememiş. Neden sürekli bağırıp ağlıyorum? Neden saçma sapan şeyler için kızıyorum? Neden bana kibar davrandıklarında bana, beni seviyorsunuz diyorum? Neden kaba davrandıklarında da bağırıp duruyorum? Hatta hatta gözlerini benden çektiklerinde bana bakıp gözünüzü çekemezsiniz deyip duruyorum diyormuş. Bunları düşünmüş ve yaptıklarının <laughs> ne kadar yanlış olduğunu fark etmiş. Daha sonra o sabah saat altıda uyumuş ve dörtte uyanmış. Tam dört saat uyumuş ve uyandığında artık bir karar vermiş. Artık farklı ve iyi bir kız olacakmış. Artık büyüyecekmiş. O sabah gülerek uyanmış ve evdeki herkese günaydın demeye başlamış.
Günaydın.
Aa,
Günaydın.
İnanmıyorum.
günaydın.
Günaydın dedi.
Günaydın aşkım. İşte bu benim özlediğim. İşte, işte, işte bu. Sonunda güzel bir kız oldu. Ben bunu biliyordum. Melis'in bunu başaracağını biliyordum.
Hatta Süheyla teyzesine nasılsın bile demiş. Aylin, günaydın.
<laughs> Günaydın.
Nasılsın Aylin?
<laughs> İyiyim. Sen nasılsın?
Aa, ben de iyiyim sorduğun için sağ ol. Süheyla teyzesi onun ne kadar kibar olduğunu düşünmeye başlamış. Artık bana nasılsın bile diyor diye düşünmüş ve o bile çok mutlu olmuş.
Akıl.
İnsanlarla konuşmaya başlamış. Daha sonra Melis annesine şöyle demiş. Para, para istemiş annesinden ve bakkala gideceğini söylemiş. Ekmek almak istiyormuş. Hem de tek başına gidecekmiş bu sefer. Öyle söylemiş annesine. Sonra da bakkalın yolunu tutmuş. Daha sonra ekmek almış ve bakkalda kısa boylu küçük bir adam görmüş. Bu kısa, kısa, <laughs> kısa boylu küçük adam hep Melis'le sohbet edermiş.
Melis'e bir şeyler demiş.
Nasılsın kız?
İyiyim, sen nasılsın?
İnanmıyorum, inanmıyorum. Bütün, bugün bütün çikolatalar senin.
<laughs>
Benimle ilk defa konuştun.
Melis çok sevinmiş. Küçük boylu adam bile bu duruma çok şaşırmış gerçekten.
Allah Allah, çok şaşırdım.
Daha sonra Melis hem böyle yaptığı için, böyle <laughs> iyi olduğu için de kendisini çok iyi hissetmiş ve kendisi de bu durumdan çok mutlu olmuş. Hem bağırmayıp sürekli gülmek ve insanlara kaba olup insanlarla konuşmak kendisi için de çok iyi olmuş. Gerçekten kendisi de artık mutlu olmuş. Daha sonra o gün herkes çok şaşırıp mutlu olmuş. Melis de çok mutlu olmuş ve masal da tam olarak şurada bitmiş.
Evet, burada bitti.